Ee, biz şeyde de ilgili çok soru gelmiş. Ee, İngilizce ile ilgili çok soru gelmiş. Dilinizi nasıl geliştirdiğinize dair.
Evet.
Şey demiştiniz yayının başında. E, ilk gittiğimde bununla ilgili çok zorluk yaşadım demiştiniz. Bununla ilgili çok soru gelmiş.
Evet.
Hatta bayağı bayağı en çok bununla ilgili gelmiş sanırım.
Ya ve bu aslında çok güzel bir soru. Yani bence ben şunu inanıyorum. Bazı insanlar dediğim gibi yetenek kesinlikle var olan bir şey. Bazı insanlar belki İngilizceyi üç ayda sular seller gibi konuşabilir. Bazı insanlar da birazcık daha zaman alabilir, birazcık daha belki işin içinde olmanız gerekiyor, yurt dışına çıkmanız gerekiyor, daha böyle bir sürekli zorlanmanız gerekiyor konuşabilmeniz için. Ben İngilizceyi biliyorum zannediyordum. Ee, hani okula gittim, İngilizce öğrendim, kurslara gittim, özel ders almaya çalıştım orada burada tanıdığım insanlar vasıtasıyla. Ee, dedim tamam yani İngilizceyi ben biliyorum. Ee, fakat Amerika'ya ayak bastığımda İngilizcemin ne durumda olduğunu orada orayı da yüzleştim. Yani tamamıyla bir dumur, e, şok olma durumu vardı. Gerçekten e, anlamıyordum insanları. Özellikle Atlanta'da insanların şivesi de birazcık daha zorluydu benim için. E, çok büyük zorluk yaşadım. Yani kafamdaki o hayalimdeki tamam ben okula gireceğim, master yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Onların hepsi böyle bir duvar gibi üzerime e, tosladı. Çünkü dedim ki ben şu an tek yapmam gereken şey İngilizcemi e, insanları anlayacak ve iş yapabilecek seviyeye getirebilmem. E, çok iyi hatırlıyorum. New York'tayken bile e, TOEFL skorunu almaya çalışıyordum New York'ta. E, dil okuluna gidiyordum. E, bir ücretsiz staj yapabilmek için bir grafik ajansına başvurdum ve tesadüf beni kabul ettiler. Üç ay sonunda e, staj yeri sahibi bana suratıma bakarak aşağı indirdi beni. Aybars dedi, sana bir şey söyleyeceğim dedi. İngilizcen çok kötü dedi. <laughs> Yani seni çok buraya almak isteriz ama İngilizcen gerçekten kötü ve anlamıyorsun sana söylediğim şeyleri. O yüzden maalesef seni e, işe alamayacağız dedi. Yani hayat birazcık da böyle suratına sert çarptığı zaman bir şeyleri artık gece gündüz ben bunu halletmeliyim, ben bunu başarmalıyım konumuna getiriyor sizi. Tabii bu gözünüzü korkutmasın yani bu e, seneler sürüp de öğrenilecek bir şey değil. E, eğer hani kendinizi biraz zora soktuğunuzda e, bir sene içinde çok rahat bir şekilde hani bir, bir yerde çalışabilecek seviyeye getirebiliyorsunuz İngilizcenizi. Önemli olan yazınızın ve biriniz, birinin konuştuğunu anlayabilmeniz çok önemli işte özellikle. Ama konuşurken mesela e, iş yerinde benim çalıştığım yerde de e, İngilizcesi çok bozuk insanlar var. Dünyanın her yerinden insanlar var. Konuşurken tamamıyla present tense konuşan insanlar var mesela. Hani adam mühendis ama İngilizcesi çok kötü. Ama mesela size bir e-mail atıyor. Zannedersiniz e, Cumhurbaşkanı size e-mail atmış. Yani o kadar güzel bir e-mail. Yani her şey e, noktası, virgülü, kullanılan kelimeler e, tabiri caizse e, mükemmel. E, dolayısıyla ona çok dikkat edilmesi gerekiyor. Konuşmaya gelince tabii ki yani derdinizi anlatacak kadar e, konuşmanız gerekiyor. Bir, e, bir iş yerinde bir e, size sonuçta birebir görüşmeye alıyorlar. Orada kendinizi, nereden mezun olduğunuzu, nasıl bir iş tecrübeniz olduğunu anlatacak kadar bir İngilizcenizin konuşma e, tecrübenizin olması gerekiyor tabii.
Evet.
<laughs> Bayağı zor. Yani bayağı zordu en başlarda.
Evet. Şu ana kadar çok güzel tavsiyeler verdiniz ama böyle hani genel olarak toparlamak gerekirse bizlere, okuyan insanlara ya da çalışmaya yeni başlayanlara böyle yeni tavsiyeleriniz var mı? Ne önerirsiniz?
Aa, evet. Aa, özellikle yeni çalışma hayatına giren insanlar ve gi- girmeye e, ba- girecek adaylardan bahsedeyim. E, kendinize sakın bir e, neden bulmayın bir şeylerin yanlış gittiğiyle ilgili. Yani bu ne olabilir? E, ben senin yaptığını nasıl yapayım? Oraya nasıl gideyim? Benim param yok. Benim zaten on tane yere baş, başvurdum. E, fakat kabul olmadım. Zaten e, benim hayatım şöyle kötü gidiyor. Ben Robert Koleji'nden mezun olmadım ki. Ben işte bilmem nereden mezun olmadım. Yani kendinize bu tarz nedenler bulursanız en baştan e, yenilgiyi tamamen kabul etmiş oluyorsunuz en baştan. Yani kendinize hep şu e, mantalitede e, yaklaşmanız gerekiyor. Ben ne olursa olsun istediğim şeyi elde edeceğim. E, bu belki tek ayaklı olabilirim, belki e, kör olabilirim, belki sağır olabilirim, belki e, çok e, iyi bir okuldan mezun olmamış olabilirim, çok iyi İngilizcem olmayabilir. Fakat ben günün sonunda istediğim yere geleceğim ve e, bunun içinde bir planım var. E, tarzı bir yaklaşımınız olması lazım kendinize. Kesinlikle dışarıdan gelen söylenimleri e, tamamıyla kafanızı ve kulağınızı kapatıp her gün dediğim gibi her sabah kalkıp o rutininize e, sadık kalmanız gerekiyor. Yaptığınız şeyler her gün e, sabah kalkıp yatağınızı yapıp kahvenizi yapıp bugün bunu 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 yapıyorum. Hepsini defterden silip ertesi gün yine yeni bir güne başlayıp bunu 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 yaptım dün, bugün bunu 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 yapıyorum diye tek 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 her günü bir gün e, olarak ele alıp hiç böyle ya ben işte Sabancı'ya girmek istiyorum, şurada mühendis olmak istiyorum falan filan deyip içinizi karartmadan hani sanki haftaya bu işin olması gerekiyormuş veya böyle bir, bir sene içinde bir an önce olması gerekiyormuş gibi kendinizi zora sokmadan e, kendinizi buna alıştırmanız gerekiyor. Herkes aynı şartta değil. E, kimisinin ailesinden birinin birinin tanıdığı var. E, bir yerlere belki çok daha kolay gelebiliyor. Ama bazımız hiçbirimizin hiçbir tanıdığı yok. Hiçbirimizin hiçbir parası pulu yok. Ama bu demek değil ki o insanın istediği yere gelem gelememesi e, gibi bir, bir şey kesinlikle değil. Böyle bir şeyi sakın kendinize söylemeyin. E, kendinize e, söylemeyin. E, elinizden geldiğince çok insanı rahatsız edin ve çok fazla e, e, deneyimde bulunun. Yani bu e, demek istediğim şey sadece daha önce de konuştuğumuz gibi e, eğer makine mühendisiyseniz mesela sadece oraya takılıp kalmayın. Etrafınızdaki şeylere mutlaka kulak asın. Elektrik mühendisi ne yapıyor? Orada ne oluyor? Bu tasarımlar ne oluyor? Niye böyle oluyor? Enerji konusuna yönelin. Ee, sürekli bir şeylere burnunuzu sokun. Sürekli bazı insanlara sorular sorun. Çok bir şey bildiğinizi zannetmeyin. Tamamen e, bilgiye aç bir insan olarak e, birilerine soru sorun. Mesela bana bazen e, <laughs> mesajlar geliyor. E, ya benden, benim fikrimi almak veya bana bir şey sormak yerine mesela şöyle şeyler oluyor. Ee, Aybars Bey merhaba. Ben e, sahnede işte e, Cybertruck'ın e, camının neden kırıldığını buldum. E, size hemen söyleyebilirim. Bana mesaj atarsanız hemen bu konuda da hemen sizi bilgilendirebilirim. Yani zanneder, yani böyle bir kendine güven e, artık bir yerden sonra kendinize zarar verebiliyor. E, yani birazcık düşünüp, taşınıp bir şeyleri konuşup tartmak e, ve kendinize sorular sormanız gerekiyor. E, alçak gönüllü olup e, elinizden geldiğince çok e, işi yapan veya bir yerde bir şeyleri başarmış insanlara sorular sorup e, ve sizin oralara nasıl gelebileceğiniz hakkında plan ve program yapmanız gerekiyor. Yani verebileceğim en büyük e, not ve e, tavsiye bu olabilir. Ve e, vaktin kesinlikle değerini bilin. E, boşa kesinlikle harcamayın vaktinizi. E, vücudunuza, aklınıza çok iyi bakın. E, Türkiye'de ben olduğum gençlik zamanlarımı hatırlıyorum. Hani çok fazla önem verdiğim şeyler değildi. Fakat şimdi yani sanki bir din gibi, bir, bir bağ- bağımlılık bir şekilde her gün e, yaptığım bir aktivite var. Her gün kafamı e, bir şekilde e, oyalayacak, e, rutin haline getirdiğim yaptığım şeyler var. Kendim için yaptığım şeyler var. E, bunun bana geri dönüşü oluyor. E, işimde çok fayda sağlıyor. E, etrafımdaki ilişkilerimde çok fayda sağlıyor. Dolayısıyla benim daha pozitif bir insan olmama e, yol açıyor. E, bu da benim daha çok iyi şeyler üzerime çekmeme e, sebep veriyor. E, bu da başka bir tavsiye e, arkadaşlara verebileceğim. E, yılmadan çalışalım diyorum. Başka bir şey <laughs> demiyorum.
Evet. Gerçekten çok güzel tavsiyelerdi. Dediğiniz gibi insanın kendisine güvenmesi lazım.
Teşekkür.
Ama bunun fazlası olduğunda zarar vermeye de başlıyor.
Evet.
Her şeyin kararında olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bugünkü sohbetiniz için size çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Katıldığınız için yayınımıza.
Rica ederim. Ben teşekkürler.
Için çok sağ olun. Ee, arkadaşlarımıza da tavsiyem işte yayınlarımızı takip etmeleri. Ee, yine bu şekilde yayınlarımıza devam edeceğiz. Ee, size de tekrar teşekkür ederim. Ee, iyi günler.
Ben teşekkür ederim. Herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'ye selam. İyi bayramlar diliyorum herkese de.
Evet, iyi bayramlar.
Ee, <laughs> kendinize çok iyi bakın. Ee, bol çalışmalı, e, güzel günler diliyorum hepinize.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.